Merhaba, ben İlyas Filik. Ben Antalya Özel Medikal Park Hastanesi'ne Kilis'ten gel geldim. Ee, karaciğer e, yetmezliği ve siroz hastalığı vardı. Ee, İbrahim Hocam'ın e, bir tanıdık vasıtasıyla tanıştık. Aradım, e, tahlil sonuçlarıma her şeyime baktıktan sonra e, nakil olmam gerektiğini söyledi. Biz de zaman kaybetmeden ta, belirlenmiş tarihte geldik. E, sağ olsun e, gayet ilgi ve alakadar oldular. E, İlgi ve alakadardan dolayı çok teşekkür ederim. E, verici olarak da yapılan sonra ha, hanımım e, karaciğer verici olaraktan verdi. O zaman gayet sıkıntılı bir dönemdi ama şu an gayet on beş gün geçti ama gayet iyiyim ve sağlıklıyım. Başta Rab, e, tabii ki şifayı veren Rabbim, ondan, ondan sonra tabii ki hocamız Profesör İbrahim Aliosmanoğlu'na çok çok ve ekibine çok çok teşekkür ederim. Çok ilgi ve alakadar oldular, çok iyi ilgilenip ve çok iyi karşılanıyoruz. Biz burada e, kaldığımız on beş gün süre boyunca her şeyden çok memnun kaldık. Hastane, hastanemize ve bütün, her, bütün personel hepsine de teşekkür ederim. Hepsi ve, ve temizlik görevlileri olsun hepsi gayet ilgi ve alakadar oldular. Sürekli geldi gittiler. Yani sürekli halımızı hatırımızı şey yaparaktan bir şeye ihtiyacım olduğum anında gelip müdahale etti, yaptılar. Hiç yani bir şeylik bir ters yüzlük falan görmedim. Hep güler yüzlü, iyi anlayışlı bir şekilde hep karşılandık yani. Yani ondan dolayı şu hastanenin şeyinden, personelinden çok memnunuz. Hoca günde hem sabahleyin hem de öğlenden sonra ameliyat şeyine göre günde iki defa uğruyor kesinlikle tek tek. Ne yaptı, nasıl olduğumuzu, bir şeye ihtiyacımız olup olmadığını, durumumuzu, tahlil sonuçlarını her gün zaten yapılıyor karşı, her gün ona bakaraktan, bizi her gün bilgilendirerekten sağ olsun e, takip etti. Ve böyle ben de inan ki diyorum, ben daha önce de ameliyat oldu filan, bu kadar alakadar bir dok-, e, profesör doktor görmedim.
Ben Gönül Filik, İlyas Filik'in eşiyim. Öncelikle İbrahim Hoca çocuklarımızda şey yaptı, yani çocuklardan alacaktı. Bir kızım var, iki oğlum var. Oğlumun birinin yaşı tutmadı, daha on yedi yaşında olduğu için şey yapamadık. Büyük oğlum da rahatsızlık geçirdiği için alamadı. Tam son şeyde hocama dedim, hocam benimki de uyum sağlarsa ben de vermek isterim dedim yani. İbrahim hocam da bir bakalım dedi yani, uyarsa neden olmasın. Öyle burada biz aniden karar verdik yani, hiç yani bende tutar tutmaz, uyum sağlar sağlamaz şeyi vardı yani hep. Ama uyum sağladığı için de Allah'a da şükürler olsun, çok şükür. Benimki uydu. Kimseye yani ağrı acı vermek istemiyordum çünkü çocuklarıma da kıymıyordum.
Çok şükür benimki uyum sağladı. Eşime tekrar ben şey yaptım, verdim. İyi ki de olmuş, iyi ki de verdik. İbrahim Hocama da çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Buradaki hemşirelerimize de çok teşekkür ediyorum. Hepsinden de Allah razı olsun. Çok iyiler, çok ilgili. Çok memnun kaldık biz bu hastaneden. Allah herkesten razı olsun. Allah cümle hastalarımıza hayırlı şifalar versin inşallah. Yani biz burada daha rahatız. Şimdi dışarıya gitsek diyeceğiz yani şey, burada hastanede daha emniyetteyiz. Korona emniyeti daha da burada yani rahatız. Burada günde üç defa geliyorlar yani. Hiç yani temizlik şeyimiz çok güzel. Sabah ayrı geliniyor, öğlen, öğlen geliniyor, akşam geliniyor.
Akşam gelin.
Yani biz temizliğine de hiç laf söyleyecek bir şey bulamıyoruz yani çok güzeller. Arkadaşlar çok yumuşak yüzlüler yani. Hiç yani burada ben geldim gele de hiçbirinin asık yüzlü bir elemanını görmedim, çalışanını görmedim. Hepsi de güler yüzlü, sevecenler yani. Derdi.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Her
Ali Osman hocama da çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Tekrar kocamı sağlığına kavuşturdu. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Cümle hastalarımıza Rabbim hayırlı şifalar versin inşallah.